Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın açıkladığı iki ile beş bin T L arasındaki verilecek olan kira desteğini açıklayacağız. Arkadaşlar, depremden zarar gören vatandaşların merak ettiği bir konuda bu kira yardımı nasıl alınacak, nasıl başvuracağız diye.
AFAD acil yardım ödeneğinden oturduğu binalar yıkılmış, ağır veya orta hasar görmüş vatandaşlarımıza hane başına on beş bin lira taşınma yardımı yapmaya başlıyoruz. Yine bu hanelerdeki vatandaşlarımızdan konteyner kentler dışında barınacaklara ev sahibi olanlar için aylık beş bin lira, kiracı olanlar için aylık iki bin lira kira yardımı yapacağız.
Arkadaşlar, bu başvurular sadece E-Devlet'ten yapılıyor. E-Devlet'ten yapılacak başvurular arkadaşlar, kira yardımı sadece depremden etkilenen illerde geçerli olacak. Bunun dışındaki illerin yapmasına gerek yok zaten. Ve kira yardımı depremden etkilenen vatandaşların yaşadığı illere ve hane içinden yaşanan kişi sayısına göre belirlenecek arkadaşlar. Yani ailenizin karabalıklığına ona göre belirlenecek ve diğer hususta arkadaşlar oturacağınız illere göre de değişecek. Yani alt kademe il, üst kademe il, yani büyükşehir, ilçe, ilçesine göre kira bedelleri ona göre belirlenecek. Ayrıca arkadaşlar, AFAD'dan gelen bilgiye göre hasar tespit verileri üzerinden alınan ikametgah verisi alınarak yardımların yatırılacağı açıklandı. Yani arkadaşlar, E-Devlet'e başvuru yapmadıysanız da bu yardımdan yararlanacaksınız, kira yardımından. Bunu hasar tespit yapıldıktan sonra teker teker hesaplarınıza yatırılacak arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim. Sağ olun.